Evet arkadaşlar, bir önceki derste e, kan basıncının kısa süreli kontrol mekanizmalarından bahsettik arkadaşlar. Dedik ki kan basıncının kısa süreli kontrol mekanizması sinir sistemi tarafından, otonom sinir sistemi tarafından regüle edilir. Bunu haber veren de baro ve kemoreseptörlerin uyarılmasıyla otonom aktivite değişerek kan basıncının kısa süre regülasyonu sağlanır arkadaşlar. Şimdi kan basıncının uzun süreli regülasyonda ise artık bu baro ve kemoreseptörler uzun süreli kan basıncı değişiminde e, duyarsızlık, duyarsızlaştıkları için kan basıncının e, regülasyonun uzun süre böbrekler tarafından düzenlenmekte arkadaşlar. Böbrekler tarafından kontrol edilmekte arkadaşlar. Böbrekler fazla miktarda sıvıyı atarak ya da ihtiyaç duyulan sıvı ve tuzu tutarak kan basıncının düzenlenmesini, uzun süreli düzenlenmesini sağlayarak arkadaşlar kan basıncındaki uzun vadeli değişimleri normale dönmesini sağlarlar arkadaşlar. Demek ki böbrekler su ve tuz alım ve atılımını değiştirerek arkadaşlar, ki biz e, böbrekten suyun atılımına basınç diürezi, tuzun atılımına ise arkadaşlar basınç natriürezi diyoruz arkadaşlar. Şurada suyu atmamıza diürez, tuzu atmamıza ise arkadaşlar natriürez diyoruz arkadaşlar. Arter basıncı elli milimetre civa iken bir kişideki idrar atılımı sıfır iken basınç yüz milimetre civaya çıktığı zaman atım normal düzeyde. Eğer basıncı iki yüz milimetre civaya çıkartırsak idrar atılımı normalden altı ile sekiz kat daha fazla olacaktır. Mesela çevrenizde mutlaka vardır arkadaşlar tansiyon hastası büyükleriniz. Ee, mesela tansiyonu yükseldiği zaman sık sık tuvalete gitmeye başlarlar. Bunun sebebi ise işte arkadaşlar tansiyonun artmasıyla bu arterlerdeki fazla basınç yapan sıvıyı böbrekler atmaya çalışır. Atmaya çalıştığı için de tansiyon yükseldiği zaman kişilerde sık idrara çıkma şikayeti ortaya çıkar arkadaşlar. Şimdi eğer uzun vadeli, uzun süreli ekstraselüler sıvı hacmi artarsa bu da neye sebep olur? Kanın da yüzde doksan büyük bir kısmının su olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kan hacmi de artar. Kan hacminin artması e, kalbe gelen kan miktarında artma, venöz dönüşte artma, dolayısıyla kalbin pompaladığı kan miktarında artma ve dolayısıyla arter basıncında yükselmeye sebep olmaktadır. E, ve bu yükseliş de arkadaşlar e, neyi devreye sokmaktadır arkadaşlar? Kısa sürede baro ve kemoreseptörlerle düzenlenmeye çalışmakta. Ama baro ve kemoreseptörler birkaç saatlik bu düzenlemeyi yaparlar. Uzun süre, günler, haftalar süren bu basınç değişikliği, kan basıncındaki değişiklik artık böbrekler tarafından kontrol edilir. Böbrekler de arkadaşlar su ve tuzun alım ve atılımını değiştirerek kan basıncını uzun süre düzenlerler arkadaşlar.
Şimdi kan basıncının regülasyonunda sudan ziyade aslında en önemli etken tuz. Şimdi e, arkadaşlar etrafınızda tansiyon hastası mutlaka yakınlarınız vardır. E, şunun altını çizmek isterim. Mesela bir kişide hipertansiyon tanısı aldığı zaman çok ciddi yüksek değilse ilk etapta diyet uygulanır. Hatta şunu söyleyeyim, eğer diyete uymuyorsa istediğiniz antihipertansifi verin, tuz yemeye devam ediyorsa kişinin tansiyonu düzeltemezsiniz. Yükselmeye devam edecektir. O yüzden tuz sıvı alımından çok daha önemlidir tansiyonun, arter basıncının değişmesinde arkadaşlar. O yüzden arter basıncındaki yükselme, tuz alımındaki artış, su alımındaki artıştan çok daha etkilidir. Altını kalın kalın çiziyorum. Hatta bakın gözünüzün önünde şurayı böyle bold yapalım. Daha doğrusu farklı bir renk yapalım arkadaşlar. Demek ki ee, arter basıncındaki artış arkadaşlar, şöyle italik de yapalım ki çok daha dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Arter basıncının yükselmesinde tuz alımındaki artış su alımındaki artıştan çok daha etkilidir arkadaşlar. Çünkü su arkadaşlar böbreklerden çok rahat bir şekilde atılabilir. Tuz ise atılması zordur arkadaşlar. Ve tuzun vücutta birikmesiyle beraber tuz iki yolla ekstraselüler sıvı hacmini arttırır. Birincisi arkadaşlar, vücutta tuz fazla olması vücut sıvılarındaki ozmolariteyi ne yapar arkadaşlar? Yükseltir. Ozmolaritenin artması susama merkezini uyarır. Susama merkezi uyarıldığı için kişi çok fazla su içer. Bu da ekstraselüler sıvı hacmini ne yapar? Arttırır. İki, ekstraselüler sıvıda tuz arttığı zaman ozmolaritenin artması hipotalamo hipofizyal sistemde antidiüretik hormon. Antidiüretik hormonun adı üstünde. İdrarla su atılımını engellemek. Şimdi ozmolarite arttı, arttınca antidiüretik hormon sentezi artar ki idrarla su atılımı azalsın, su miktarı artsın ki bu ozmolarite ne yapılsın? Seyreltilsin. O yüzden arkadaşlar bu şekilde böbreklerden e, su tutulumu artarak ne yapar? Ekstraselüler sıvı hacmini arttırır arkadaşlar. Böylece arkadaşlar gerek tuzun e, susama merkezini uyarması, gerekse arkadaşlar antidiüretik hormon e, sentezini artmasına sebep olarak böbreklerden su tutulumunu arttırması sebebiyle tuz bu iki mekanizma ile ekstraselüler sıvı hacmini arttırır arkadaşlar. O yüzden e, arter basıncını yükseltmekte sudan ziyade tuz çok daha tehlikeli ve önemli bir maddedir, önemli bir etmendir arkadaşlar. O yüzden hipertansiyon hastalarına her zaman altı kalın kalın çizilerek tuzsuz diyet önerilir arkadaşlar.
Çünkü tuz, e, tuzla su arkadaşlar, ben hep bu örneği veririm yıllardır. Karı koca gibidir. Tuz nereye giderse kendisiyle beraber suyu da çeker. Tuz miktarı arttığı zaman plazmada ozmolariteyi yükseltir. Yüksek ozmolarite de susama merkezine uyararak fazla kişinin su içmesine ve bu şekilde ekstraselüler sıvı hacmini arttırır. İki, ozmolarite artarsa böbrekten su atılımını engelleyen antidiüretik hormon sentezi artar ve böbrekten su tutulumu arttığı için yine ekstraselüler sıvı hacmi artarak ne yapar? Kan basıncını, arter basıncını yükseltir arkadaşlar. O yüzden fazla miktarda ihtiyacın dışında alınan tuz arter basıncını yükseltmekte oldukça önemli ve tehlikelidir arkadaşlar. Hipertansiyon dediğimiz zaten az önce bir önceki derste anlatmıştım. Sistolik kan basıncının yüz kırk, diastolik kan basıncının ise arkadaşlar doksan milimetre civarının üzerinde olmasını arkadaşlar biz hipertansiyon diyoruz. Normal şartlarda sistolik kan basıncı arkadaşlar yüz on ile yüz kırk arasında, diastolik kan basıncı da altmış ile doksan milimetre civarı arasında normal olarak kabul edilmekte. Sistolik kan basıncının yüz on, diastolik kan basıncının altmışın altında olmasına hipotansiyon diyoruz. Sistolik kan basıncının yüz kırk, diastolik kan basıncının doksan milimetre civarının üzerinde olmasına ise arkadaşlar hipertansiyon diyoruz arkadaşlar. Hipertansiyon multisistemik etkili bir hastalıktır. Ne demek arkadaşlar? Yani sadece bir dolaşım sistemi hastalığı değildir. Etkileri bakımından birçok sistemi etkilemektedir arkadaşlar. Bir kere e, hipertansiyon yani arterde kan basıncının sürekli yüksek olması özellikle kalbin sol tarafının yenmesi gereken basıncın yüksek olmasından dolayı kalbi yoracaktır arkadaşlar. Kalp ilk önce ne yapacaktır? Boyutunu arttırarak buna karşı güçlü kasılmaya çalışacaktır. Dolayısıyla uzun süreli hipertansiyon, kontrolsüz hipertansiyon arkadaşlar kalp yetmezliğine sebep olacaktır. İki, sürekli arkadaşlar kan basıncının yüksek olması endoteli hasarlayacaktır. Özellikle serebral yani beyin damarlarımızdan ince olanları sürekli kan basıncı yüksek olduğu zaman cidarı incelecek ve bir ani yükseklikle patlayıp beyin kanamasına sebep olacaktır. Başka arkadaşlar e, kan basıncının yüksek olması endotel hasarına sebep olacaktır. Endotel hasarlanması da arkadaşlar e, orada pıhtılaşma reaksiyonunun gerçekleşmesine ve trombüs oluşumuna sebep olacaktır. O pıhtı bulunduğu damarda tıkayabilir, kopup gidip arkadaşlar bir koroner damarı ya da beyin damarı tıkayıp kişide iskemik ataklara sebep olabilir arkadaşlar. Sonuçta bu gibi sebeplerden dolayı bahsettiğim böbrek, e, kalp, e, sinir sistemi gibi birçok sistemi etkilediği için hipertansiyon bir dolaşım sistemi hastalığı değil, multisistemik etkili bir hastalıktır arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, ozmolarite yüksek olduğu zaman bir kere e, kişinin susama merkezi uyarılır ve dedik ki kişi su içer. İkinci tuzun etkisi ise arkadaşlar tuzla ozmolarite arttığı zaman posterior e, hipofizden antidiüretik hormon e, üretimi artarak arkadaşlar böbrekten su emilimi artar. Bu iki mekanizmayla fazla alınan tuz e, ekstraselüler sıvı hacmini artırarak kan basıncını yükseltir arkadaşlar. Peki böbrekler kan basıncının uzun süre regülasyonu dedik ki etkilidir. Bu etkiyi de nasıl yapar? Su ve tuz alımını ve atılımını değiştirerek yapar arkadaşlar. Peki benim böbreğim nasıl anlıyor ki kan basıncım yüksek ya da kan basıncım düşük, ona göre suyu tutayım ya da tuzu atayım gibi bir cevap oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar böbreğin juxtaglomerüler aparat dediğimiz bir hücresel grubu bulunmakta. Bu gruptaki hücreler arkadaşlar kan basıncındaki düşüşü algılayan hücrelerdir. Bu hücreler buraya gelen kan miktarı azaldığı zaman bu bölgedeki juxtaglomerüler hücrelerden e, renin sentezlerler. Renin de arkadaşlar karaciğerde üretilen anjiyotensinojeni anjiyotensin bire dönüştürür. Bir enzimdir renin arkadaşlar. Anjiyotensin bir de akciğerlerdeki anjiyotensin konvertik enzim tarafından arkadaşlar anjiyotensin iki oluşturur. Şimdi bu reaksiyonların hedefi şu anjiyotensin iki oluşturmak. Neden? Çünkü anjiyotensin iki arkadaşlar üç şey yapıyor. bir. Direkt arkadaşlar kendisi ee, arteriyüllerde güçlü vazokonstrüksiyon yaparak total periferik rezistansı arttırıyor ve kan basıncını yükseltiyor. İki arkadaşlar böbreklerde tübüllere direkt kendisi etki ederek arkadaşlar böbreklerden sodyum ve suyun emilimini kuvvetli şekilde arttırarak sıvı ve tuzu aldığı için ekstraselüler e, sıvı miktarını arttırıp kan basıncını arttırır. Üç. Aynı zamanda aldosteron sentezini artırarak aldosteron aracılığıyla böbreklerden sodyum ve su emilimini arttırıp kan basıncını yükseltir. Demek ki arkadaşlar kan basıncı uzun süreli düştüğü zaman böbreğin juxtaglomerüler hücreleri tarafından bu düşüşe cevap olarak renin sentezi artar. Üretilen renin de karaciğerde üretilen anjiyotensinojeni anjiyotensin bire dönüştürür. Anjiyotensin bir de akciğerde bulunan anjiyotensin konvertik enzim tarafından anjiyotensin ikiye dönüştürülür. Anjiyotensin iki üç mekanizma ile kan basıncını yükseltir. bir. Direkt arkadaşlar damar sisteminde vazokonstrüksiyon yaparak total periferik direnci arttırır. iki. Kendisi direkt böbrek tübüllerine etki ederek su ve tuzun emilimini arttırır. üç. Adrenal korteksten aldosteron sentezini artırarak arkadaşlar aldosteron aracılığı olarak böbreklerden su ve tuz emilimini arttırarak kan basıncını yükseltir. Peki hocam kan basıncı yüksekse ne olur? Kan basıncı yüksekse Juxtaglomerüler hücreler uyarılmadığı için renin sentezlenmez. Renin sentezlenmediği zaman da şu reaksiyon gerçekleşmez ve kan basıncı düşer arkadaşlar. Böbreklerden su ve tuz tutulmaz. Aldosteron sentezlenmediği için su ve tuz tutulmaz. Damarlarda vazokonstrüksiyon olmaz ve bu etkiyle renin sentezi baskılandığı için kan basıncı yükseldiğinde renin sentezlenmediği zaman reninin yaptığı e, reaksiyonlar sonucu ortaya çıkan anjiyotensinin oluşturduğu kan basıncını yükseltici etkiler ortadan kalkacağı için kan basıncı düşer arkadaşlar. Ve bu da böbreğin uzun vadeli kan basıncının regülasyonunu kontrol etme mekanizmasını oluşturmaktadır arkadaşlar. Demek ki kan basıncı düştüğü zaman böbreğin juxtaglomerüler hücrelerinde renin salınımı artar. Renin karaciğerde üretilen anjiyotensinojeni dolaşım içerisinde anjiyotensin bire dönüştürür. Anjiyotensin bir akciğer endotelinden üretilen anjiyotensin konverting enzim tarafından, arkadaşlar bu ara çok meşhur ya, e, Covid'in bağlandığı reseptör de bu ya, A C E reseptörü diye konuşuluyor. E, çok ünlü bu ara. Herkes artık A C E reseptörünü biliyor. Anjiyotensin konvert yani A C E, enzimi tarafından anjiyotensin ikiye dönüştürülüyor. Anjiyotensin iki de arkadaşlar damar sisteminde vazokonstrüksiyon yaparak, böbreklerdeki tübülere direkt etkili su ve tuz tutulumunu artırarak, adrenal korteksten aldosteron üretimini arttırıp böbreklerden su ve tuz tutulumunu arttırıp net etki olarak kan basıncını yükseltir arkadaşlar. Eğer kan basıncı yüksekse böbreğin juxtaglomerüler hücrelerindeki renin üretimi baskılanır. Renin üretiminin baskılanması şu reaksiyonların oluşmasını engelleyerek bu sefer kan basıncını ne yapar? Düşürür arkadaşlar. Eğer kişi tuz alımını arttırırsa ekstraselüler sıvı hacmi artar, arter basıncı artar. Arter basıncının artması juxtaglomerüler hücrelerden reninin oluşmasını engeller. Renin olmayınca anjiyotensinojen, anjiyotensin bire ve akabindeki reaksiyonlar gerçekleşemez. Gerçekleşmediği için böbreklerden su ve tuz tutulumu olmaz. Olmadığı için de arkadaşlar arter basıncı normale döner ve düşer arkadaşlar. Şimdi hipertansiyona baktığımız zaman kaç tip hipertansiyon var? İki tip hipertansiyondan bahsediyoruz. Primer hipertansiyon, sekonder hipertansiyon. Arkadaşlar, ee, primer hipertansiyon yüzde hastaların doksan doksan beşinde gördüğümüz hipertansiyon tipidir. Bu hastalar arkadaşlar ee, Kan basıncını, yani mesela şu var, mesela kişi otuz beş, kırk, elli yaşına kadar her şey yolunda giderken bir anda kan basıncı yükselmeye başlıyor. Sebep belli değil. Yani şu andaki toplumda bulunan hipertansiyon vakalarının yüzde doksan doksan beşinde biz altta yatan nedeni bilmiyoruz. Neden bir insanın e, böbreği kırk beş elli yaşına kadar düzenler de her şeyi ya da e, reseptörleri o günden sonra düzenlemez ve kişi hipertansiyon hastası olur? Bu net değil. İşte altta bir sebep olmaksızın nedeni bilinmeyen hipertansiyonu primer ya da esansiyel hipertansiyon diyoruz. Sekonder hipertansiyon ise genellikle arkadaşlar başka bir hastalık kaynaklı tansiyonun yükselmesidir. Mesela renal arter darlığı ya da arkadaşlar mesela aldosteron üreten bir tümörün varlığı gibi başka bir hastalığın neticesinde tansiyonun yükselmesine sekonder hipertansiyon diyoruz. Hipertansiyon vakalarının arkadaşlar çok az bir kısmını oluşturmakta. Bizim şu anda toplumda gördüğümüz yaygın hipertansiyonun sebebi esansiyel, yani tam olarak sebebi bilinmeyen hipertansiyondur arkadaşlar. Hipertansiyon oluşmasında birçok sebep sürülmekte. Birincisi diyet, yüksek tuzlu beslenme. İki, obezite arkadaşlar. Obezite hipertansiyon için yüzde altmış yetmiş risk oluşturmakta. Çünkü fazla yağ dokusu ve artmış metabolizma nedeniyle kalp debisi artar. Obezlerde o yüzden sempatik aktivasyon sürekli yüksektir. Bu da arkadaşlar anjiyotensin ve aldosteron düzeyini iki üç kat arttırdığı için kişilerde hipertansiyon oluşabilir. Başka sebep ne arkadaşlar? Genetik. Mesela bazı ailelerde yatkınlıktan dolayı kişi ne yapabilir? Hipertansiyon olabilir. Ee, bunun dışında dediğim gibi bazı tümörler, bazı damarsal hastalıklar da hipertansiyona sebep olabilir. Bugün arkadaşlar hipertansiyonun sebebine baktığımız zaman aslında üç şey çok önemli. Bir, beslenme alışkanlığı. Yani tuzdan ve yağdan yüksek beslenme. İki, obezite. Üç, sedanter yaşam. Yani hareketsiz yaşam hipertansiyonun en büyük sebepleri arasında gösterilmekte arkadaşlar. Obezite bugün arkadaşlar Türkiye'de görülme oranı yüzde altmışlarda diye biliyorum. Ve her geçen sene artıyor. Arkadaşlar bir küresel, yani nasıl Covid'e pandemi deniliyorsa arkadaşlar aynı şekilde e, obeziteye de pandemi deniliyor. Yani obezite de aslında bir pandemi. Şu an dünyada e, Covid kadar şu anda anlık öldürme sebep olmadığı için belki de dikkatimizi çekmiyor ama obezite de arkadaşlar ölümcül ve multisistemik etkili bir hastalık ve hipertansiyona sebep olmakta. E, hipertansiyon tedavisinde arkadaşlar öncelikli şeyimiz şu. Bir, tuzu kısıtlayacaksın. En önemli şey o. İki, kiloluysa hasta kilo verecek. Üç, egzersiz yapacak. Bu üç tedavi ilaç tedavisinden çok daha kıymetli arkadaşlar. Demek ki hipertansiyonda özellikle altta e, bir obezite varsa kişi zayıflatılacak. Beslenme alışkanlığında tuz tüketimi yüksekse mesela hazır gıdalar arkadaşlar. Ben bunu her ders söylerim. Mesela e, hazır çorbalarda, e, paketli gıdalarda yediğiniz zaman tuzu yüksek hissetmezsiniz. Ama bunlar arkadaşlar e, koruyucu madde yükü, solüt yükleri çok yüksek olduğu için aslında totalde çok fazla tuz yükü vardır. O yüzden Hazır gıdaların tüketilmesini azaltılması. Bunlarda arkadaşlar yağ oranları da çok yüksek normale göre. O yüzden kişide beslenme alışkanlığı değiştirilmesi, düzenli egzersiz ve e, kilo varsa kilonun azaltılması ve en önemlisi tuzun kısıtlanması hipertansiyon tedavisinde en önemli basamak. Egzersiz yapıyoruz arkadaşlar. Az tuzlu yiyoruz e, ve kiloluysak zayıflıyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki ders kalp debisine devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz sorularınız varsa aslında bazen unutuyorum söylemeyi ama herhalde birçok videoda var zaten. E kacar firat edu nokta tr adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, iyi günler diliyorum arkadaşlar.